Uçtum diyorsun, döndüm geldim diyorsun. Ya öbürü diyor ki ben bir Kudüs'e gittim geldim diyor, diyor. Yatak soğumamıştı diyor. Ben sigara sönmemişti diyorum. Hani anladın mı? Bunlar var yani onlarda. <clears throat> Fakat burada zamandan çalıyorsun. O zaman başına bela oluyor senin. Zaman başına bela oluyor senin.
Yetişmesi lazım değil mi kaptanım?
Evet yani evet şimdi reel zamanım yok benim şu anda. Zaman reel değil. Mesela saat iki üç geçe, iki üç geçe akşam ezanı var. Bir gün evvel sabah ezanı vardı, şimdi akşam ezanı var. A- akortlu yani.
Dün mesela o saatlerde çaldı gece burada.
He?
Telefon çaldı bir
Hı.
Namaza mı?
Ya neyse işte. Tamam evet.
artık şeye mi artık beraber.
Yani reel zaman değil.
İki,
on üç sene ve on üç sene ve on üç gün. on üç sene on üç gün değişiklik var yani bende.
Fark var.
bir de o zamanlar çok tatlı bir zaman değil mi kaptanım? Yani iki ile sabahın dördüne kadar çok farklı ve farklı bir zaman yani.
Farklı. Evet.
Bir de zaman enerjisinin işte atma şekli var. Depremlere yol açıyor falan gibi.
Evet. Onlar zaten felaket ya. İşte kadife madife ama yumruk sonuçta onlar. Kadife ama yumruk. elli bin çocuk öldürmek zorunda bir zaman depremi. elli bin çocuk ölmezdi ki onlar başına yarın Süfyan ordusunun babaları olarak dönmesin. Orada hassas bir savaş olacak.
Mehdi asker oluyoruz.
Ne yapalım ki öyle? Kusura bakılmasın yani. Daha temiz olsun. Bak halen de kalıntıları çok kötü. Farkında mısın?
Evet.
Ölmemişlerin kalıntıları çok kötü. Çok iyi temizlemesi lazım ama.
Bir de şey kaptanım, bu iki bin,
<clears throat> Şimdi resmen şeriat ya.
Evet.
<clears throat>
iki bin beşten sonra doğan çocuklarda bir farklılık var.
Doğru.
Fizik olarak, düşünce olarak bir farklılık, bir döneme girdiler yani.
Var. Evet. Doğru doğru. Bir de şey, daha uzun, daha güzel bir nesil oluştu.
Evet, daha kemikli, daha güçlü.
Evet. Evet.
Sanki e, ileriye böyle bir savaşçı yetişir gibi bir iki bin beşten sonra yani o sıkıntı.
Evet. Evet.
Oğlum iki bin beşten sonra ben iki yaşında zaten. Nasıl?
Tamam işte.
İki yaşında, iki yaşında çocuk için
Bak şimdi mesela Nine bu kadar. Şu kadar bir kadın bıdı bıdı geziyor. Ya ben Kanan'da şey düşünüyorum, Mesude'yi düşünüyorum.
Evet.
Kanan'da Mesude'yi düşünüyorum. Şöyle bir fark var. Açeli senin boya doğru gidiyor.
Evet.
Böyle bir değişiklik var. Anlatabiliyor muyum? Bir şey oluyor yani. Boya boya, senin boya gidiyor Açeli. Ablası yakan sınıfın en uzun kızı. Kendi sınıfın en uzunu o, Açelya.
Beyinlerde de bir değişim.
He.
Beyinsel de bir değişim.
Ya o da var. Ben, ben ancak fiziği söylüyorum.
Yani şey olarak anlayabiliyor herhalde.
Hı.
Ee, telepat diyoruz ya. Telepati olarak
Ha, öğrenme yaşının düştüğünü görüyorum yani.
Yani o da.
Ben eskiden
öğrenme değil bir de telepat olayı başladı çocuklarda.
Ya söylemiyorum, ben anlatıyorum.
on üç yaşında çocuk her şeyi biliyor neredeyse ya.
Reçel, reçel, reçel.
Diyorum ki ben ilkokulda bunları bilmiyordum diyorum. Ben ilkokul yaşlarında yani bu, bu kadar şey ben yaptım hatırlamıyorum yani.
Oldu.
Çocuk dört yaşında o bir
E, reçeli kovdum işte. Abi seni atla, atlamamaları için önce ben seni atladım diyor.
<laughs>
Sana taarruz vardı diyor. Seni atlayacaklardı, ben sana atladım diyor. Özür dilerim diyor. Alın lan dedim şuraya kadar şunu attı dedim. İşte on üç yaşında ya. Yani Fulya'dan bir yaş büyük. İşte Fulyan gelecekse neler yapacağını düşünüyorum, giyiyorum kafayı şimdi. Şimdiden yiyorum. Tuttu bugün şey çaldı bana.
Evet.
Kimse öğretmedi. Klasik müzik falan çalıyor.
Şimdi
Nasıl çalıyor? Ben anlamadım ama çalıyor. Çalıyor abi. Gelecek bir işler oluyor yani. Bakalım nasıl gelecek bu kız? Gümbür gümbür o da gelecek. O da Hanife olarak gelir aramıza.
bilim kadını.
Yani bir de hava atar. Ben babamın kızıyım. Öyle der mesela seksen yaşta falan gelecek. Onun neler yapacağını düşünebiliyor musun aramızda?
Hocam bir tane daha kızınız vardı ya, Hatice.
O en büyük, o en büyük.
Bilim kadını.
O onların büyük de Zeynep var. Ayşe öldü. Yani Hatice en büyükleri, en büyüğü.
Şu anda.
İsimden büyük yani yaş olarak.
E, o gene devam ediyor bilim kadını olarak.
O yok şey o buralı ya. Yani benim canlar için zaten adı var, geçiyor benim can listesinde. Ama tabii, tabii kızlık soyadı geçmiyor. Kocasının adı da geçiyor.
Hı, demiştiniz. Ya sizde görüşmeler vardı.
Fransa'da mı o?
Yok Kanadalı ya. Kanadalı kullan olabilir onu. Fransız için şey yeni Müslüman bir erkek.
Aslında kadın yani bulunması gerekmiyor mu ya? Yani bulunması gerekiyor bence.
Nasıl?
Kuvva eğer öyle bir imkan da varsa faydalı olmaz mı?
Vardı işte <clears throat> olur zikzakın içinde zaten kızım.
Ha, zikzak değil mi?
Zikzakın içinde. Soyadını kullanmıyor.
Hmm.
Yani ayrıcalık olmasın diye. Ha bu işte şey Hans'ın kızı olmasın diye. Eşitlik olsun.
O daha önce internetten çıktı herhalde, değil mi? Resmi falan verildi.
Tabii Nefise'nin şeyinde resim var.
beş altı resmi var internet. Ayrıca resmini gördüm. Ayrıca birisi
Ha, gördünüz mü?
Siz de var.
adı da buldular. Ben de vardım. Beraberdik.
Hocam biz bir şeye bakmıştık Ozan'la birlikte.
Bir bilim adamı yine ya. Tıpkı sizin gibi giyiniyor hocam. Hatta yakasında da ismini unuttum şimdi. Türk bayrağı şeklinde şeyi de var şurasında. Resmi gördük yani internette. O da bir bilim adamı ama adını unuttum.
Evet.
Aynı sizin gibi.
Ha, doğrudur. Doğru.
Giyimi falan filan. İlginç geldi bize ya.
Ya ben, beni kıranlardan biri olmasın. Adı ne?
Bilmiyorum yani işte adı aklıma gelmedi. O zaman sonra öğreniriz onu da.
Resmi vardı orada.
Kıran mı gönderdi? Ne yaptılar?
Hani resmi.
Kaldı ya.
Evet biz yeni o, bu olay zamanında bakmıştık ya.
Silinmediyse bilgisayar.
Hatta yani şu yakasında Türk yıldız şeyi var.
Bayağı var.
Adı neydi unuttum yani.
Enteresan bir şey değil mi?
Uyanmasına daha da
Hı?
Bir Amazon daha da oldu. Şey, Tayra'yı düşünüyordum şimdi ya. Tayra'yı düşünüyorum. Çünkü yoğun düşündüğü biliyorum yani. Şu anda onu algıladım da ona da aldım. Zaten Amazon kendisi. Doğsa da olur, doğmasa da olur ama Amazon yani. Şu asab bozulmuş, gitmiş hastanedeydi. Sinir, asabiye, asabiye, hastaneye gitmiş Gülhane'ye. Oradan ağlıyor ağlıyor telefon ediyor.
Hocam tam Güzin ablalık da oldum resmi meslek.
Ya, oldu mu ya? Yani eskiden böyle bir şey yoktu.
<laughs>
Şimdi herkesin derdine koşuyoruz. Herkesin.
Evet. Öyle yani.
Herkesin derdine koşuyoruz.
Bizde, bizde de var o sıkıntı. Bir şey olduğu zaman acaba kaplanı arasak mı?
Hı?
Korku, endişe oluyor yani.
Ya kadınlarda biraz daha şey oluyor, yani sahiplenme olsun hesabı.
E onu dedim ya sana, kadınlar benden doğurmak istemiyor diyorum.
Sizi doğurmak.
Anladın mı? Beni doğurmak istiyorlar. Onu yazmıştım zaten bir gün chatte. Onu farkında mısın? Nasıl yani diye sorulmuştu hatta. Yani onlar sizdeki beyni, aydınlığı, bilmem neyi, ha demiştim hani bir yakışıklı bilmem ne vardır falan filan ama onu Ona aşık olabilir fakat seçtiği kişi neslini devam ettirmek adına, zeki bir nesil devam ettirmek adına beyin okur, espri okur, latife okur. Onu seçiyor kadın. Sen diyor tamam diyor, sen diyor liseden arkadaşımdın diyor, güzel voleybol oynadık falan, hadi eyvallah diyor. Ben bu morluğa gidiyorum diyor. Yapıyorlar bunu, çok yapılıyor. Yani. Onu bir şey okuyor, anladın mı? Okuyor, bir şey oku var ya bizim.
Bakın en güzel kızlar, en şey, <laughs> erkekler en güzel.
Öyle, öyle.
Öyle.
Ya öyle. Sen bana bir gün takı bak, hayret edeceksin. Ben de bir aktif.
Geleceğim hocam yanınıza ya zaten.
Vallahi billahi takip ediyor şey.
Ne diyordum ben, geleceğim diyordum.
Hayret edeceksin.
Bir hocam sizin yanınıza yerleşmek isteyenlerden.
<laughs> İşin kötüsü, işin kötüsü bütün Amazonlar da yanıma yerleşmek istiyor.
<laughs> Ne yapsın İstanbul'a falan. Hocam Hanif sitesinden bahsediyordu ki hatırlıyor musunuz?
Onlar Evet, evet.
Yani inşallah onu gerçekleştiririz. Hepimizin bir
İnşallah.
Bir vaat, <clears throat> bir vaat tutalım, o halde birleşelim hocam.
yerde. Yok var bizim Hanif sitesi, yani böyle ev sitesi olarak söylüyorum. Haniflerin yaşadığı bir site.
Yapalım öyle bir şey.
Planı var yani. <laughs>
İnşallah Amazonlar sizi kaçırtmaz kaptanım.
Hı? Ben hayatım boyunca kaçırdı kadınlar, hayatım boyunca. Kadınlar bir birlikte abi, bir birlikte sırf bu yüzden, bir iki yüzünden bir karımı boşadım eşimi. Aldım başına çarp, bütün dedim kız arkadaşlar lanet olsun dedim. Gecenin kafamı dinleyeceğim. Öyle bir yere gideceğim dedim, bir tane kadın olmayacak dedim. Tamam, öyle yaptım da yani öyle. Aldım başımı gittim işte, ceketi aldık gittik derler ya, boşandım, boşanma ilanı gitti. Öyle geriye işte bitti, aşk bitti. Şeye benzedim, Ahmet Bey var ya, herkese kapıyı açıyor. Bizim Ahmet Mete. Ona benzedim. Gelen giden sana bir şey soracağım bilmem ne falan. Boy boy kadınlar abi böyle, kızlar. Boy boy abi. En son dedim ben hanginize evliyim lan dedim, ben gidiyorum dedim. <laughs> Tamam oldu. Vallahi ya. Şeyde, benim o kitabın arkasındaki resimler otuz yedi yaş.
Hmm.
Döner takip ederdi kızlar beni. O tersi de bize biliyorsun, erkek takip eder. Burada nereden anladım biliyor musun? Mesela yürüyorum. Onlar arkada kaldığını biliyorum. Benim yanımdan geçiyorlar. Ya fikir değiştirmişler ilk öyle zannediyordum falan diye. Sonra ben öyle mesela rastgele geziyorum. Şöyle çıkıyorum, böyle çıkıyorum. Bakıyorum arkamdalar. Anladım yani ondan sonra. Dedim, bende bir bok var dedim. Bir şey var bende. Önce dedim şeytan herhalde uğraşıyor. Ayarttıracak beni. Kötü yollara düşürecek yani. Böyle çapkına falan çıkacak kadın falan. Öyle zannediyorum önce. Sonra Bir de şunu düşündüm. Gelecekte dört kadın bir erkek olduğunda Amazonlar da böyle yani.
Bir de siz hocam kurgu hep Amazonlar üzerine yapıyorsunuz ya.
Ama gelecek böyle.
İşte ama işte onun etkisi var.
<clears throat> Ge, ge, hayır, gelecek
<laughs> Bu adam bize büyük olanaklar sağlayacak gibi. Geri bir yerleşmiş gibi yani.
bilmiyorum ki yani. Ben de o, o kuvveti anlayamadım yani.
Yani onları bir şekilde diri diri gömülmekten de kurtaracak bilgiler bunlar.
Hı?
Kadınlar acayip bir şey yapıyor.
Evet, gelecekte dört kadın bir erkek olduğunda gene böyle. Hepinizi takip ediyor. Belki bir diyor zirve yaparım diye eline bir şey bir çocuk sahibi olmak istiyor çünkü falan.
Evet.
Yani büyütmek istiyor. O, öyle de bu devirde niye böyle? Anlamadım. Ben bunu çözemedim.
Hazırlık yapıyor yani.
Bilmiyorum ben.
Bir şey var yani.
Yani bence bir şey mi vardı orada da buraya geldi böyle oldu.
Onun yansıması da olabilir kaptan.
Abi her çağında kadınlar beni takip ediyor.
Şimdi
İnanılır gibi değil. Her çağında. Yani, yani kaç on beş on altısında vurdu bu. yetmiş beş yaşında halen devam ediyor. Ben nasıl bir şey anlamadım. Çözemedim bunu ya. Çözemedim yani bu işi. Hala öyle gidiyor. Şans.
evet.
Elini, elini tutmak istiyor işte. Elini tutmak istiyor. <laughs> Tamam tutuyor da. Ne yap tut yavrum işte. Ne yapayım işte. Al işini al gidin yani. <laughs> Hesabı.
Ya Atilla Hanım bile nasıl etkilenmiş? Yani mesela hiç şey yapmayan kocasına kızan sizin yüzünüzden bir görüşmeyle yani kadın acayip olmuş.
Evet. Evet.
<laughs> Görüştüm ben onunla da.
Evet. Evet. Sadece o değil. Şey var bu. Onun bir oğlu var. Küçük oğlu. Bir tane bir kız tavlamış. Neydi kız adı unuttum. Bir de annesi var.
Selma da kızın ismini unuttum.
Evet. Annesi adı Selma. Gelin yani. Şimdi ne, ne olduysa bilmiyorum. Geldim. İlk defa orada tanıştım. E, namazı anlattım. En az üçü o gün başlamış. Ertesi gün başlamışlar. Üçü birden. Allah Allah. Ne oluyor falan oluyor yani böyle şey olunca. Bu kadar basit mi ya? İnsan namaza başladı. Üç vakitse diyor ben zaten kılacağım diyor. Üç vakitse pazarlık var şimdi. <laughs>
Kimilerine de yıllarca anlat.
Hı?
Anlamaz.
Evet.
Bir kere anlattı değil mi Mesude? Bir kere dedi böyle böyle yapacaksın dedi. Bitti iş bitti.
Sonra başladılar nasıl kılacağımızı anlatacaklar.
Ha, evet.
Abdestten başlayın, nasıl kılacağız, nasıl kılacağız, nasıl kılacağız.
Ben satmıyorum. Onlar istiyor. Ben bu bir namaz kılacağım diyor. Ve kılıyorlar şu anda. Üçü de kılıyor. En az üçü diyorum. Çünkü rahat durmaz onlar birbirlerine.
Atilla diyor ki ben sana yüz defa anlattım diyor.
Evet. Evet.
Sen dur be ne diyor, baştan hocam anlatsın diyor. Ona göre yapacağız biz diyor. Not al diyor, not al.
Bana diyor Haniflerin anası deniyor. Büyük sorumluluk almış şeyim var elinde şimdi. Ne yapmam lazım? Şunu yapmam lazım. <laughs>
Kaldığımız otelin halkla ilişkiler müdüresi. Kadın. Beni grubunuza alır mısınız bugün? Dündü, dündü.